Selçuklu Belediyesi mevsim koşullarına uygun konforun ön planda tutulduğu modern pazar yerlerinin inşaat çalışmalarını tamamlıyor. Kapalı hale dönüştürülen Dumlupınar Mahallesi'ndeki pazar yeri 8677 metrekare alana sahip. Pazar 11 milyon 694 bin 980 liraya mal olacak ve Eylül ayında hizmete açılacak. Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Bekyatırmacı, Selçuklu'daki pazar yerleri önemli bir ihtiyacı karşılıyor. Selçuklu Belediyesi olarak ilçemizdeki tüm pazar yerlerini belirli bir standarda kavuşturmanın gayretindeyiz. Bu amaçla daha önce Bosna Hersek, Özelkent, Kosova mahallelerimizde bölge halkı ve pazar esnafı açısından kullanım kolaylığı sağlayacak fonksiyonel kapalı semt pazarı kazandırmıştık. Bu konforu diğer mahallelerimizde de kazandırmak amacıyla yeni projeler geliştiriyoruz. Dumlupınar'da vatandaşlarımızın yoğun olarak kullandığı pazar yerini bu manada kapalı pazar haline getiriyoruz, dedi.